Kaptan kalkmadı mı daha?
Akşam biraz fazla kaçırmışsınız. Öğleye kadar kalkmaz. Beraber çıkacağız balığa. Ne o? Benimle çıkmak istemiyor musun yoksa?
Dinle beni. Bekar olsaydım...
Gurbette insan hep bekardır. Hey! Beni almadan mı gidiyorsun? Bekle beni!
Kim var orada?
Benim Osman Ağa!
Nasıl çıkarsın lan sen? Senin daha 5 yılın var.
Çıkmadım ağam, kaçtım.
Ha? Nasıl?
Adana cezaevine nakledilirken araba devrildi. Herkes öldü. Ben de kaçtım.
İyi. Zavallı Fatma yıllardır seni düşünür. Gördün mü onu? Gördün mü?
Yok ağam.
Dinle beni. Emrah küçük körfezde balıkçılık yapıyormuş. Bize bu acıları çektiren hep o. Gidip iti tepele. Bu sefer haklamalısın. Sen gelinceye kadar ben de Fatma'yı hazırlarım, çeker gidersin dağlara.
Elini öpeyim ağam, sen emret.
Sıra sende.
Bırakın! Bırakın beni itler! Bırakın anamı! Bırakın! İmdat! Bırakın diyorum size! Bırakın anamı!
Sustur şu piçi!
Ana! Cihat! Bırakın oğlumu! Cihat! İçkiye falan oturayım deme, çabuk dön baba.
Allah Allah, tövbe tövbe! Kimlerin elinde kaldık görüyorsun değil mi Emrah oğlum?
Vur, vur! İstersen öldür! Seviyorum seni! Anlıyor musun? Seviyorum seni! Ben de geliyorum!
Yol ver şu motora, biraz açılalım. Hadi!
Kayalara gidiyor motor, atla çabuk!
Ha? Hey, ne oluyor çocuklar?
Birisi bizi öldürmek istedi baba.
Beni öldürmeye geldi. Karımın ve oğlumun başı dertte demektir. Kusura bakma kaptan. Hakkını helal et.